Topu alıyor şimdi. Serdar Ken verkaç yaptı. Samet orta Sergen'i geçiyor. Arka tarafta müthiş mücadele. Defans bir kez daha topu filelerle buluşturuyor. 60 Kalede Ercan topun başında 10 numarasıyla. Şimdi düdük çaldı. Ve top filelerle buluşuyor. Skor 2-0 oluyor değerli spor severler. A grubunda haftanın önemli maçı. 3. karşılaşmalar. KIZIKSASPOR 4 puanla ikinci. Yeni Yenice 3 puanla. Gol geldi. Kızıksa Spor'da 11 numarasıyla Kadir Ağaç aldı. O yöndeydi ancak müsabaka hakemi aynı duygularla değerlendirmedi pozisyonu. Bir kez daha Serdar. Derin bir top, offside yok şimdi. Samet ilerliyor. Açılan Yalçın, Samet, Yalçın, Samet, Samet, gol!
Ama hak ederse.
Offside'daydı Eren, dokunmadı pozisyona. Gol! 7 numarasıyla. Serbest atış. Direkt kaleye ve gol! Kızıksa Spor'da muhteşem dakikada gelen bir gol. 6 ve penaltı. 2-1. Musa Akça önde. Şimdi kalesinde bir penaltı atışı kullanılıyor. Topun başında Serdar. Serdar ve gol! Serdar'ın penaltılarında önemli isimler var. Kıymetli spor severler. Tribünlerde takımını hatırlıyorum ama ismini hatırlayamadım kıymetli hocamın. Önemli bir pozisyon şimdi kale içerisinde ve gol geliyor. Biz burada taraftarla, spor severlerle konuşurken 9 numara.